İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinin yepyeni paylaşımı geldi. Ben de paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Kızılcık Şerbeti'ne dair en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.